Seninle geçirdiğim zamanı boşa harcadığımı düşünüyorum. Yaptığın ihanetler, yalanlar, verdiğin acılar unutulur gibi değil. Sen hep beni arayacaksın. Hiç kimse seni benim sevdiğim kadar belki de sevemeyecek. Ama artık ben sana o hissettiğim hisleri hissetmiyorum. Senin için değerli olan tek şeyin kendin olduğunu biliyorum. Kimse sana katlanmaz ve katlanmayacak da. Benden sonra beni çok arayacaksın. Sen hayatımdaki büyük bir hatasın. Ama bu hatayı düzelttim. Sen de beni unut, bir daha mesaj at. Böyle damardan bir bitiriş mesajı atmadıysanız eski sevgilinizin size dönme ihtimaline karşı her zaman ikinci bir şans daha verilebilir. Eski sevgili geri dönmek istediğinde gitmek gerekir mi, gitmemek mi gerekir? Bu sürece, duruma nasıl bittiğine göre değişir arkadaşlarım. Hepimizin ayrılık sonrasında bazen aklını kurcalayan bir konudur da bu. Eski sevgilin döndü, adam ya da kadın döndü. Acaba şimdi nasıl davranmam gerekir? Sizin gibi birisini bulamadı, tabii ki geri dönmek isteyecek. O kadar fedakarlığı bir başkası tabii ki ona yapmadı. Değil mi? Eğer böyle bir durumdaysanız kuvvetle muhtemel size geri dönmek istiyorsa sizin gibi birisini bulamamış olabilir arkadaşlarım. Ve bu arada eski sevgiliyi geri döndürmeye çalışmaktan daha ciddi ve daha gerçekçi bir konu. En azından adam ya da kadın döndüğü zaman şimdi nasıl bir hareket planı yapmalısınız? Nasıl aksiyon almalısınız? Bugün burada bunu kararlaştıracağız. Yine çok önemli ilişkiyle ilgili araya parantez içinde bilgiler de sıkıştıracağım. Hani bir taşla gene bu konunun içinde çok şey öğrenmiş olacaksınız. Hayat bir öğrenme arkadaşlarım gerçekten. Öğrenmediğimiz her an gerileriz. Öğrenmek güçlendirir, öğrenmek güzeldir. Öğrenmeyi öğrenmek daha güzeldir. Hızlı öğrenmesini bilirsiniz. Şimdi bu konuyla ilgili belki öğrenmenin hızlanmasıyla ilgili de belki ileride videolar hazırlayabilirim sizlere. Şimdi arkanıza yaslanın arkadaşlarım. Kağıtlarınızı, kalemlerinizi alın. Çayınızı alın. Bakalım bir araya gelmeden önce hangi noktaları göz önünde bulundurmalısınız, kaçırmamalısınız? Size bunları on başlık halinde vermeye çalışacağım. Tabii ki ilişkiyle ilgili önemli tiyoları da bu videoda anlatacağım. İzlemeye devam edin. Başlıyoruz. Birinci nokta, ayrılığı analiz etmeniz çok önemli. Yani ilişkiyi ve ayrılığı analiz edin. Şimdi ilişkiyi analiz ederken nerelere, hangi noktalara bakacaksınız? Partnerinizle olan ilişkiniz devamlı manipülasyona, devamlı kontrol etmeye, baskıya ve domine etmeye dayalı mıydı? Yoksa sizi destekleyen, eğlenceli, size cesaret verici bir ilişki miydi? Yoksa sizin cesaretinizi kırıcı, sizi desteklemeyen, sizin büyümenizi engelleyen bir ilişki miydi? Şimdi bunu analiz etmeniz çok önemli. Şöyle ilişkide yaşadıklarınıza bir bakıp, arkanıza bakıp ilişki geçmişinizi değerlendirmeniz size gerekli olan veriyi verecek aslında. İlişkinin içinde mi sıkıntı yaşıyordunuz yoksa dışından mı sıkıntı yaşıyordunuz? Dışından neyi kastediyorum? Aileden dolayı mı sıkıntı yaşıyordunuz? Üçüncü kişilerle flörtle ilgili sadakatsizlik durumlarıyla mı ilgili sıkıntı yaşamıştınız?
Bunları önce anlamanız çok önemli. Mesela aileyle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız partnerin tekrar geri geldiğinde aileyle ilgili zaafını ya da onun güdümünde kaldı belki. Belki ailesine karşı seni korumadı, savunamadı. Gerçekten geri geldiğinde, geri dönmek istediğinde eşin de olabilir, sevgilin de olabilir. Bu konuda neler öğrenmiş? Nasıl bir duruş sergileyecek bundan sonra? Bunları anlamanız çok önemlidir. Mesela bu analizi yaparken şunu da düşünün. İlgi kaybı mıydı? Yoksa büyük çatışmalar mı yaşıyordunuz? Uyumsuzluğunuz mu çok aşırı derecede başlamıştı ki bu uyumsuzluk başladıysa partnerinin beklentileriyle ilgili bir sıkıntı olmuş olabilir. Gerçekten ya da senin beklentilerinle ilgili bir sıkıntı olmuş olabilir. Belki senin beklentilerini yeterliliğiyle, belki niyetiyle, davranışlarıyla, yani onun fonksiyonlarıyla belki yine de o doyumu alamayacak da olabilirsin arkadaşım. Buna rağmen kabul edebiliyor musun? Çünkü insanlar, güzel arkadaşlarım, bir danışmanla ya da bir koçla çalışmadıkları zaman aslında öyle çok kolay da değişemeyebilirler. Benim önerim size geri geldiğinde, bakın en güzel diyet budur. Ona bir uzmanla, bir profesyonelle çalışarak neler öğrendiğini, bunu kanıtlamasını isteyin. Erkekler bu konuda kadınlara göre biraz daha zor değişebiliyorlar. Ve kaldı ki değişmesi kuvvetle muhtemel bir insanın tek başına çok zor olabilir. Bu yüzden farkındalıklı bir şekilde gelmesi sana çok çok önemlidir. Neleri fark etmiş olarak geliyor? Tekrar flörte devam edecek. Arkadaşlarıyla gece eğlencesine tekrar devam edecek. Bana ilgiyi, özeni tekrar kesecek. Yaptığı şeyin ilişkideki sorumluluğunu almayacaksa e gelmesin daha iyi. Sana geldiği zaman şunu bilesin ki ilk başta çok ilgili, yani gerçekten çok farkındalıklı bir şekilde gelmiş olsa bile sonrasında bunun azaldığını görebilirsin. Burada gene karar merkezi senin kabullenmenden geçiyor arkadaşım. Bunu kabul edebilecek misin? Yani insanlar gene eski haline dönme eğilimindedir. Çok güçlü bir farkındalıkla kendi üzerinde çalışma yapmadıysa. O yüzden ilişkiyi analiz etmeniz birinci maddede çok önemli. İkinci nokta, eski sevgilinizin neden geri gelmek istediğini anlayın ve bunu gözlemleyin. Duygusunu ve niyetini iyi anlamanız gerekiyor. Gerçekten seni özlemiş mi? Yoksa yalnızlıktan dolayı mı? Canı sıkıldığından dolayı mı? Yoksa yanında birisi olsun, bekarlıktan sıkıldığı için, yanında birisini taşımak istediği için mi sana geliyor? Yoksa gerçekten senin yokluğun, senin özlemine duyduğu hasretle mi aslında sana geliyor? Çünkü eğer yalnızlıktan dolayı geliyorsa güzel arkadaşım, bu gerçek bir geliş olmayabilir. Gece akşam bir vakitte yazıyorsa, rüyamda seni gördüm, nasılsın? Neler yapıyorsun? Seni merak ediyorum. Bu gibi şeyler söylüyorsa, belli bir süre geçtikten sonra canı sıkıldığı için ya da senin gibi birisini de bulamadığı için gelmiş olabilir arkadaşım. Şimdi böyle bir durumu yaşarsan tekrar buna benzer şeyleri yaşama ihtimalin fazla. Neden önemli biliyor musun? Çünkü bazı insanlar bazen kıskandırmak için tekrar bir araya gelmek istiyor. Araya sen yokken birisi giriyor. O kişiyi kıskandırmak için gene eski sevgililerini kullanabiliyorlar.
Yalnız kalmak istemiyor, yazı birlikte geçirmek istiyor. O yüzden seni aramak isteyebiliyor. İhtiyaç duyuyor, başka ihtiyaçlardan dolayı seni tekrar aramak isteyebiliyor. Tabii bu dediğim şey bak gerçek bir ilişki yaşadıysanız geçerli. Arada böyle takılmaca, böyle ciddi olmayan, böyle sadece menfaate, cinselliğe dayalı ilişkileri sevgili ilişkisi olarak değerlendirmiyorum. Onlar zaten size hep yazar arkadaşım. Hep de yazacak. Kadın arkadaşlarım için söylüyorum. Eğer gerçek bir ilişkiniz varsa sizin koyacağınız sınır burada çok daha önemlidir. Çünkü bu tarz ilişkilerle vakit kaybettiğinizde bu da bir tercih. Böyle de ilişkiler de yaşayabilirsiniz. Daha geçici, daha takılmaca ilişkiler. Ama gerçek bir ilişki bulma olasılığı her geçen gün azalırken bu sizin olasılığınızı daha da azaltır. Adam ne kadar değiştim derse desin bu değişim kolay olmayacak. Burada yine eskiden takıldığın şeyleri bir düşün bakalım. Nelere takılmıştın? Bu takıldığın şeylere bugün hala takılıyor musun? Bunları kabul edebilir misin? Yoksa hayatta kabul edemez misin? Hayatta kabul edemezsen bu kişiyle gene olmayabilir arkadaşım. Ama kabul edebileceksen ve bu ilişkiyi bozmayacak şeylerse, sadakatsiz olmuşsa ve bu senin kabul edebileceğin şeyden bunu kastetmiyorum. Hani ne gibi diyeyim, ufak tefek şeylerdir. Dağınıklığıdır mesela ya da dakik değildir mesela. Bu gibi şeyleri kastediyorum. Eğer bunlar artık senin kabul edebileceğin şeylerse bu ilişki yürüyebilir. Ama sadakatsiz gibi ilişkiyi bozacak şeylerse arkadaşım, karşındaki kişinin bunu yapma ihtimali bir zaman tekrar olabilir. Bununla ilgili gerçekten sana değiştiğiyle ilgili kanıt sunması gerekir. Artık profesyonel bak destek aldım ben, bugün çalışmalar yaptım mı diyecek sana. Şunları şunları öğrendim mi diyecek. Detaylı bir açıklama yapması lazım. Bunu sen de ondan isteyebilirsin. Bak gerçekten bir ilişki istiyorsan birlikte bir destek alalım da diyebilirsin. Üçüncü nokta, kendinle ilgili ne hissediyorsun? Aslında bakın eski sevgiliye dönmeden önce size şöyle bir formülizasyon vereyim. Bir üçgen düşünün. Kendinle ilgili ne hissediyorsun? Bir köşesi. Karşısındaki köşe partnerin seninle ilgili ne hissediyor, neden dönmek istiyor ve en tepe noktasında da ilişkiyi analiz etme. İlişki neden kırıldı, ilişki neden çatladı? Bunu anlaman çok önemli. Bakın hep her şeyi aklınıza tutacaksınız bu üçgen modeliyle aslında. Şimdi üçüncü nokta işte kendinizle ilgili ne hissediyorsunuz? Bu kısım önemli. Gerçekten ne hissediyorsun? Onu özledin mi sen de? Yoksa ona kırgın, kızgın, öfkeli misin? Eğer kızgın, kırgın ve öfkeliysen geçmiş ilişkinle ilgili bunları duygusal anlamda hani böyle bir bagajda tutmak gibi diyorum ben. Bagaja saklamayın. Tekrar geri döndüğünde onunla ilgili o kızgınlıklar ve öfkeliler bir şekilde ona karşı çıkacaktır güzel arkadaşım. O yüzden önce ona karşı kızgınlığını, öfkeni, onunla ilgili yaralarını ona karşı çözmen gerekir. Bazen ona bağırmak, bazen böyle böyle yaptın demek bile aslında senin şifalanmanı sağlar. Ama burada karşındaki kişiyi de gözlemlemelisin. Aynı şekilde duyarsız, heyecansız davranmaya devam ediyor mu? Ama Gene devam ediyorsa sen gene kızgın ve kırgın olmaya devam edeceksin. O zaman yürümeyecektir o ilişki. Net söylüyorum sana. O duygularını boşalttığında da sen aslında şifalanmış olacaksın ona karşı. Bu duygularla ilişkiye başladığında ilişkide tekrar bu gibi gündemler, o bastırdığın duygular gündeme gelecek. Agresif olacaksın, pasif agresif olacaksın belki. O yüzden bu duyguları fark etmen sen kendi içinde de önemli. Eğer kızgın, kırgın ve üzgünsen ona karşı, karşındaki kişi bunlara ne kadar tepki verecek? Gerçekten çözeceğiz, tamam, bir şekilde halledeceğim, destek alacağım bununla ilgili. Bunun için bir emek görüyor musun karşı tarafta? Yoksa gene oralı olmuyor mu? İşte bu vereceğin karar için hayati bir andır arkadaşım. Burada kararını vereceksin işte. Belki de buraya kadar anlattığım maddelerde en önemli madde bu üçüncü madde arkadaşım. Kendi duygularınızı iyi anlamalısınız. Sen de mesela gerçekten onu sevdiğin için mi yoksa yalnızlık hissi için mi geri dönmek istiyorsun? Bağlı olduğun için mi bir zamanlar yoksa ona bağımlı olduğun için mi geri dönmek istiyorsun? Bak, eğer bağımlıysan ona bakmaktan, onun storylerine bakmaktan hala kendini alıkoyamıyorsan, yalnızlık çok çekiyorsan, onsuz daha kötü olmaya başladıysan, işte o zaman ve bu yüzden dönmek istiyorsan güzel arkadaşım, burada dönmeden önce kendinle ilgili çalışmalar yapman, hatta profesyonel destek alman önemlidir. Çünkü geri döndüğünde tekrar o ilişkide acı çekmen kuvvetle muhtemel olabilir. Çünkü onun, senin ilacın o değil. Senin ilacın o ilişkide tam olmak, bütün olmak. Ondan sonra kararını vermen daha sağlıklı olacaktır. Bazı ayrılıklar fark etmeseniz bile mesela zaman içerisinde sizi büyütür, geliştirir, hatta daha başarılı olmanızı bile sağlar. Dördüncü noktada da size bunu söylemek istiyorum. Bu ayrılık seni daha bağımsız, daha güçlü mü yaptı yoksa seni daha mı kötü yaptı? Daha ona bağımlı mı yaptı? Bazı ayrılıklar da yükünü hafifletir gerçekten ve ayrılık sana aslında çok iyi gelmiştir. Seni iyileştirmiştir ve bazen bunun farkında olmayabilirsin. O ayrılığın sana neler, ne nimetler sunduğunu fark edebilirsin güzel arkadaşım. E, ve gerçekten seni hafiflettiyse bu ayrılık, o zaman eski sevgiline dönmek istemeyebilirsin böyle bir durumda. Ama bu ayrılık sana gerçekten çok acı verdiyse ve o da canı sıkıldığı için sana geri dönüyorsa, sen kendini iyi etmek için ona dönmek istiyorsan, dediğim gibi ona dönmeden önce bir şekilde kendini onarman gerekiyor. Kendinizle ilgili bu durumu fark etmeniz çok çok önemli. Eski sevgiliye geri dönmeden önce ilişkide ne aradığınızı bir kez daha düşünün. İstikrar mı arıyorsun? Tutarlı bir ilişki mi arıyorsun? Sürdürülebilir bir ilişki mi arıyorsun? Uzun süreli bir ilişki mi arıyorsun? Yoksa daha heyecanlı bir ilişki mi arıyorsun? Daha uyumlu bir ilişki mi arıyorsun? Hangi değerlerini beslemek, hangi değerleri almak istiyorsun o ilişkide? Bununla ilgili daha önce hatırlıyorsunuz bir değerler tablosu paylaşmıştım. Yine alta linkini paylaştım. O değerler tablosunu indirebilirsiniz. Hangi değerleri almak için tekrar ilişkiye başlamak istiyorsun? Bu çok önemli. Ama değerler almak derken hani bazı değerleri Kendin çözmen gerekiyor. Bir ilişkiye, hatta evliliğe yalnız olma korkusuyla bir ilişkiye başlamak yine aslında özünde istemediğin bir ilişkiye sırf korkudan başlamak çok hayırlı bir şey değildir güzel arkadaşım. Değer verdiğin şeyleri bilirsen ilişkide neye ihtiyacın olduğunu da daha iyi anlamış olursun. En temeli şu: istikrar mı istiyorsun, uyum mu istiyorsun, yoksa heyecan ve özgürlük mü istiyorsun? Bu iki soruyu cevabını vermen önemli. Bakın size bilinçaltınızdan mesaj almanızı sağlayan çok özel bir formül söyleyeceğim. Gözünüzü kapatıp bir terazi canlandırın ve terazinin bir kefesinde böyle sağlıklı, dengeli, o ilişkide doyum aldığın duyguları temsil etsin. Terazinin diğer kefesi de doyum alamadığın tutarsızlıkları, böyle o ilişkinin sağlığının bozulduğu, böyle dengesizliği aslında diğer kefesi de temsil etsin. Gözünüzü bir kapatın. Hatta iki elinizi bir terazinin kefesi gibi de düşünebilirsiniz. Bir kefesine işte onunla aldığın doyumu ve tatmini koy. Diğer kefesine de o ilişkideki doyumsuzluğunu, o ilişkideki tatminsizliğini aslında, o ilişkide alamadığın değerleri koy. Bir gözünü kapattığında hangisi ağır basıyor bak arkadaşım? Gerçekten o sağlıksız olan, tutarsız olan taraf mı ağır basıyor? Yoksa sağlıklı olan, tutarlı olan, o eğlenceli taraf mı ağır basıyor? Hangisi ağır basıyorsa bilinçaltında bu konuda sana yardımcı olabilir. Yani artık ne diyeyim arkadaşlar sizin kararı verebilmeniz için? Bakın çok ultra ultra teknikler söylüyorum. Sadece taktiksel şeyler değil. Gerçekten bu kanalda sizin kendinizi öncelikle anlamanız, kendi bilincinizi ve bilinçaltınızı anlayacak ara teknikler bile sıkıştırmaya çalışıyorum araya. Çünkü ilişkiler hayatın bir parçası ve kendimizi anlayarak ilişkilerimizi daha iyi anlayabiliriz. O yüzden kendini anlamaktan geçiyor aslında. Her zaman size diyorum ya, gerçekten güzel bir ilişki yaşamak kendini anlamaktan geçiyor. Benim diğer videolarda, her videoda anlattığım şeyler yine kendine dayanıyor. Kendimizi anlamaya dayanıyor. Kendinizi anlarsanız ve çünkü bu kararı verecek olan sizlersiniz. O yüzden en doğru kararı yine siz verirsiniz. Benim koçluk ve danışmanlıklarda yaptığım da bu. İnsanın kendini anlamasını sağlayacak, daha iyi deşifre etmesini sağlayacak sadece teknikler sunuyorum. Keşkesi en az kararlar vermesine vesile oluyorum. Bu videolarda da keza böyle. Kendimizi anlarsak güzel arkadaşlarım en doğru kararı veririz. Geldik geldik yedinci maddeye geldik. Sana yazdı, çizdi ve tekrar buluştunuz. Ona şu soruyu sor. Neden ayrıldıysanız artık bunu siz biliyorsunuz. Nokta nokta ayrıldığınız şeyi yazın mesela oraya. Neden olan şey neyse. Böyle böyle bir durumdan dolayı senden ayrıldık. Mesela örnek bir olay ne olsun? İşte ailenin devamlı karışmasından dolayı, ailenin devamlı bana karışmasından dolayı, hep bizi manipüle etmesinden dolayı, ilişkimizi bizim yerimize onların yaşamasından dolayı ayrıldık. Şimdi ne öğrendin? Geri geliyorsun. Şimdi ne değişti? Bunu sorun ona. Ciddi bir şekilde sorun. Kuvvetle muhtemel çok bir değişim deneyerek ve deneme süresine tabi tutabilirsin burada. Eğer çok kararsız kalırsan. Ve gerçekten değişip değişmediğini böyle tartabilirsin. Bunu da şuradan anlarsın. Nasıl duruyor gerçekten? Gerçekten senin yanında duruyor mu?
Ve bunu anladığın zaman aslında bir şans verebilirsin. Ama yine dediğim gibi değişmemesine karşı da kabullenme oranını da senin her zaman geliştirmen gerekiyor arkadaşım. Bu noktalara dikkat etmeniz, eski sevgilinize geri dönüp dönmemeniz konusunda yolunuzu aydınlatacağını düşünüyorum. Burada kararı verecek olan elbette sizlersiniz. Ben burada sadece kararı daha iyi deşifre etmeniz için, daha iyi karar sağlamak için hangi noktalara bakmalısınız, neleri daha iyi düşünebilirsiniz, bu konuda yardımcı olmaya çalıştım. Beğendileriniz benim için, bu videonun yükselmesi için ve devamı için çok çok önemli. Kendinize sevgiyle bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.